Madde üzerinde gruplar adına ilk söz İYİ Parti grubu adına Sayın Bedri Yaşar. Sayın Yaşar buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Özellikle inşaat sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörler arasında yer almakta. Bugün özellikle hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de konut sorunu var mı? Var. Konuta ihtiyaç var mı? Var. Diyorsunuz ki 20 yıldır 1 milyon 170 bin adet konut yaptık. 20 yılda 1 milyon 170 bin adet konut yaptınız. Şimdi yapılan araştırmalara göre değişimi, yani kentsel dönüşümü gereken ve aynı zamanda buna ihtiyacı da ilave edince 6 milyon adet konuta ihtiyaç var. Yani ortalama 20 yılda 1 milyon 170 bin yapınca sizin bu hesaba göre bu genel kurulda şu an hazır bulunan milletvekillerinin hiçbir tanesinin ömrü en az bir 90-100 sene lazım ki bu açık giderilsin, bu yapılsın. Hiç kimsenin de ömrünün buna yeteceğini ben düşünmüyorum. Dolayısıyla inşaat sektörü deyince, müteahhitlik sektörü deyince arkadaşlar bu sektörde çok ciddi istihdam sağlanıyor. Gayri safi yurt içi hasılanın da %30'u buradan geliyor. Aynı zamanda yapılan çalışanların da %6'sı 7'si bu sektörde çalışıyor. Onun için bu sektörü irdelerken biraz da o gözle bakmamız lazım. Burada tabii mahşerin beş atlısından bahsetmeye gerek yok. Onların yaptığı projeler zaten ya dolar bazlı projeler ya yolcu garantili veyahut hasta garantili veyahut geçiş garantili projeler. Dolar bazında olduğu için hatta bırakın Türkiye'nin enflasyonunu, çoğu projelerde uluslararası mahkemeler bu konuda söz sahibi. Onların enflasyonuna göre de artış oranları var. Onları kaldırdık, bir tarafa koyduk. Ama özellikle orta düzeyde küçük işletmeleri bizim onların üzerinde durmamız lazım. Özellikle bu çıkardığınız yasa da sanki bunları canlandırmak üzere getirdiğiniz gibi duruyor ama hiç de öyle olmadığını ben size ifade etmek istiyorum. Bir ikincisi de özellikle konut fiyatlarını aşağı çekmek için konut girdilerini aşağı çekmemiz lazım. Yani konutta girdiler nedir? En büyük girdilerden bir tanesi arsa maliyetidir. Yani bugün kat karşılığı diye hitap ettiğimiz, düşündüğümüz şehirde belli yerlerde neredeyse %35'in altında kat karşılığı arsa yok. Bu %50'si 60'ı bir tarafa. Yani en büyük maliyette, konutta en büyük maliyetin geldiği nokta arsa maliyeti. Yine buna paralel olarak bugün çimento fiyatları, agrega fiyatları, bugün sektörde En önemli faktör yine akaryakıt fiyatları. Sizin tahmin ettiğiniz TÜİK'in açıkladığı %64'lük enflasyonun çok çok üzerinde. Yani yapım maliyetleri, mesela inşaat maliyetindeki endeks bir önceki yıla göre %117. Siz diyorsunuz ki %64 enflasyon var. Daha dün betona gelen zam, çimentoya gelen zammı söyleyeyim. 1 milyon 200 bin liradan tonu 1 milyon 600 bin liraya çıktı. Ankara'da bugün betonun metreküp fiyatı 1250 TL bölü metreküp. Şimdi bu rakamlarla müteahhitler iş yapmaya çalışıyor. Serbest rekabetten eğer iş almışsa para kazanma şansları sıfır. Yani bugün özellikle çekleri yazılanlar, dönenler, çekten dolayı içeriye girenler her birinize geliyordur. Hani biz de af bekliyoruz. Ekonomik suça ekonomik ceza olur. Niye bizi bu sıkıntılara sokuyorsunuz diye bir sürü mesajlar sizler de alıyorsunuz. Dolayısıyla bu rakamları aşağı çekemediğiniz sürece konut fiyatlarını aşağı çekme şansınız yok. Özellikle bu kampanya, bu getirdiğimiz kampanyadan ben size bir iki tane örnek vermek istiyorum. Mesela diyelim ki Ankara için söyleyeyim. Yaklaşık 3 milyon lira kredi kullanmak istiyor diyelim vatandaşımız. Ne oluyor ben size söyleyeyim. 3 milyon lirayla ilgili 3 milyonun karşılığı zaten 0.79. Kredi faizi oranına göre 180 ayda bu krediyi kullanmak için 180 ayda vade var. Yani yaklaşık aylık ödeyeceği miktar 31.000 TL. Kanun teklifi diyor ki %30 aşan kısmı için destek verilecek. Yani bugün 65.000 TL geliri varsa bunun %30'u 19.900, 19.500 TL'yi aşan kısmı için vatandaşa destek olunacak diyorsunuz. Tamam. Bir defa 65.000 TL geliri olan Türkiye'de kaç tane memur kesimi var? Bazen burada arkadaşlar diyor ki bu dar gelirliğe hitap eden bir kanun teklifi, dar gelirlilerin konut sahibi olmasına yönelik bir kanun. Aslında bununla hiç alakası yok. Orta gelir grubu bile, yani bugün geçen mühendisler bana geldi diyor ki aldığımız maksimum maaş 22 bin lira. Maksimum 22 bin lira maaş alıyoruz diyor. 30 yıllık inşaat mühendisiyim. Hanımıyla beraber olsa 44 bin lira eder. 65 bin lira geliri olan birisi 19.500 TL taksit ödeyecek. 30 bin lirayla arasındaki farkı da devlet ödeyecek. Burada diyorsunuz ki bir yıl süreyle ödeyecek. Peki ikinci ve üçüncü yılda bu taksitleri kim ödeyecek? Ona da Cumhurbaşkanı'na yetki veriyoruz. Diyoruz ki Cumhurbaşkanı bu aradaki zaman dilimi içerisindeki bu rakamı ödeyecek. Aslında burada 4 milyona konut alındığı zaman %5'i 200 bin lira ediyor. 200 bin lirayı da ilk bir yıla böldürdüğün zaman aylık 17 bin lirasını, yani konutu satarken aldığı %10'luk peşinatın %5'ini bankaya bırakıyor. O aradaki fark 17 bin lira. Yani devletin burada sağladığı rakam sadece 2500 TL. Yani 17.500 lirasını %5 peşinattan aldığı parayla karşıladığı için devletin verdiği destek burada sadece ve sadece 2500 lira. Peki 3. yıldan sonra ne olacak? Siz diyorsunuz ki hani gizlice bu ülkede enflasyon yok diyorsunuz ya. Enflasyon oranında maaşları artarsa 3. yıldan sonra da aldıkları maaşlarla bunları ödeme şansı var. Peki küçük müteahhitlerin, yani bugün Türkiye'deki konut üretiminin %40'ını 15 daire, 20 daire bugün Erzurum'da da, Ankara'da da, Antalya'da da küçük firmalar var. Bunlar bu konutları satabilecekler mi? Satamazlar. Niye satamazlar? Bu krediyi 3 milyon lira krediyi kullandırdığını göstermek için diyelim ki 2 yıldır inşaat yapıyorsa eski maliyetlerden girdisi var. Yani dairenin ona maliyeti eski rakamlarla 1000 lira, 3000 lira gösterdiği zaman 2000 liranın vergisini ödeyecek. Enflasyon muhasebesini getirmediğiniz için gerçek maliyetini yakalayamıyor. Diyor ki alsam bunun %25'ini vergi ödeyeceğim. Dolayısıyla bunlar buradan uzak duruyor. Peki bu krediden kim istifade ediyor biliyor musunuz? Vergiden muaf bu ülkede yine bir zümre oluşturdunuz. Gayrimenkul yatırım ortaklığı oluşturulan firmalar vergi ödemedikleri için bu projeleri daha çok bunlar geliştiriyor. Yani gayrimenkul yatırım ortaklıklarında kaça alır satarsan sat bir vergi ödemiyorsun. Ödemediğin için de daha çok o da bir avuç. Türkiye'deki toplam sayısı 39. Halbuki Türkiye'de iş yapan firma sayısı 3 milyon. Yani 3 milyon tane konut üreten küçük, orta boy işletmeler var. Buna paralel olan sadece 39 tane gayrimenkul yatırım ortaklığı var. Bunların %25'i de halka açık. Bunlar vergiden muaf olduğu için bunların devam etmekte olan projeleri bunlardan istifade ediyor. Yani bizim asıl desteklemek istediğimiz konut üretiminin %45-50'sini destekleyenlerin bu işi satma şansları maalesef sıfır. Peki bu projeler nasıl, bu krediler nasıl gerçekleşiyor? Burada garantör, bankaların garantör olması lazım. Peki bankalar bugün yani 1000 konutluk, 500 konutluk bir projede metrekaresi 10 bin lira olsa 5 milyarlar civarında, yani 500-600 milyon civarında bu konutların satışı var. Peki 500-600 milyon garantör bulabilecek Türkiye'de firma sayısı kaç tane? Yine o bildiğiniz insanların dışında hiç kimse yok. Yani o bilinenlerin dışında, çünkü banka garantör olacak ki Bu kredi kullanılsın, İnşaat devam ettiği için, %30'un üzerinde olduğu için iş akış şemasına göre bu paralar aktarılacağına göre bu krediyi banka birine tahsis edecek, vatandaş da oraya müracaat edecek, bu sizin getirdiğiniz tekliften istifade edecek, buna göre konut alacak. Peki söylediğim gibi bundan istifade eden kurum ve kuruluş sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. O demin söylediğim 39 tane gayrimenkul yatırım ortak şirketleri, bunların zaten minimum 100 milyon sermayeleri var ve cari büyüklükleri de milyar.
Söz talebiniz var mı? Vakit istiyorsunuz. Buyurun. Tamamlayın, buyurun.
Toparlayacağım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sormazsanız bilemiyorum, onun için soruyorum hani.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun. Yani dolayısıyla yine bir avuç insanın elindeki konut stokunu bitirmekten ibaret gördüğümüz konu bu. Tabii biz küçük bir grupta olsa bu işten istifade etmesi yönünde destekliyoruz.
Geldi mi? Bana sen bana bir sor şey.
Yani yetmez ama evet dediğimiz konulardan bir tanesi. Yani muhakkak dar gelirli insanların, çalışanların, ücretlilerin devlet desteği olmadan konut sahibi olması hayal bile değil, rüya bile değil. Onun için gerçeklerle yüzleşmek adına özellikle arsa maliyetlerini, yani kamu, kurum, özellikle devlete ait arsalar üzerine bu konutlar inşa edilirse maliyetleri daha düşer, insanlar da daha kolay iş güç sahibi olur. Bir de artık şu çimentoculara, demircilere bir dur demenin vakti geldi de geçiyor. Buradan sizi uyarıyorum. İnşallah yine de kanunun hayırlı